Bir şey olmaz ha burada. Ay amına ya sikeceğim.
Yayın yapacağım sadece.
Geç geç.
5 dakika yayın yapacağım.
از اسرائیل است. آقای ترامپ.
Ne yapıyorsun?
Aynı koştum ya. Köpek kaçta çıkacak içeride?
Vallahi nasıl nefret ediyorum heriften.
Trump var ya fırçalamasını sikeyim.
منتظر هستیم که به
Bence de öyle ama yani sonuç çıkmazsa abi çok saçma.
Oğlum bizim görüşmeler nasıl oldu? İçeriden bilgi alamadın mı?
Hiçbir sikim alamadık. Yani biz bir şey alamadık.
Oğlum benim sırtım şey ya biz almışız.
Öyle.
Herhalde. Boing boing almadık oğlum öyle diyorlar.
Tamam biz aldık ama biz babayı aldık.
Bu 35'ler 35'ler konuşulmuş.
Hikaye. Katsa konuşuldu, 35'ler konuşuldu ama koşula bağlı. Koşul, Filistinliler yerlerinden edilirse Türkiye alacak. 2, Rusya'dan gazı almayı bırakacaksın. 3, Çin'le bir kısmını ticaret yapmayacaksın ve Filistin'e para aktaracaksın diyor.
Filistin'i Türkiye alacak.
Biz bunların hiçbirini yapamayız. Hiçbir şey.
O zamana kadar Erdoğan ölür lan.
Zaten bu aralar ondan sonrasını konu. İçeride
Ya abi.
çok büyük. Yok değilim. İçeride çok büyük.
Oğlum bana
Yok. Şuraya basınca live olur. İçeride çok büyük Hakan Fidan. Hakan Fidan'ın üstüne çok geliyorlar şu uçak motorlarını ağzından kaçırdı ya, kimse bilmiyor.
Evet.
Herif bir anda patlattı bombayı. Kim onu bilerek patlattı?
Onu bilerek patlattı.
İşte Albayrak'a oynuyor. Damada oynuyor yani. İçeride çok büyük damatla Hakan iki Bilal, damat, Hakan Fidan kavgası var. 3 ekibin kavgası.
Sana bir şey söyleyeceğim. Şimdi bu Beyaz Saray video yaptı ya.
Hı.
Adamlar para veriyor.
Tabii ki.
Farkında mısın? Ya adam abi bak daha yeni yeni kavramaya geliyor. Amına kodumun memleketine bedava bir şey yaptıramazsın.
Evet ya. Zaten bedava hiçbir şey yapamıyoruz, yaptırmıyoruz.
Bırak. Trump'ın yaptığı şuna bak. Para aldığı adamlara iyi davranıyor.
Evet.
İsrail'e.
Aynen öyle. Erdoğan'ı koltuğu uzatmak ne demek ya? Ha?
Bizimkilerle taşak geçti ama.
Ya geçti tabii. Rigged elections'ı söyledi. Ya başka bir ülke olsa
Ya hacı ben farklı bakıyorum. Senin bak senin analizin şeyin farklı, benimki farklı. Ben fazla içeriye diyorum, sen içerikleri az çok biliyorsun. Benim izlenimim hacı parayı yapabilir.
evet parayı verdik, şov yaptık. Biz eskorta geldik buraya. Öyle ya.
Bakalım.
Türkiye'den umudunu kes. Türkiye iyice saçma sapan bir yere gidiyor.
Oğlum sen biz anahtarları verdik. Şu an biz okey'e dönüyoruz.
Evet,
Okey gelirse diyoruz. Anahtarları verdik.
anahtarları çoktan verdik.
Abi bak inanamıyorum. Biz otomatik olarak azınlığı düşürüyoruz. Azınlık kopuyor. Tamam mı?
Azınlığı
Bizden fazla.
Nüfus olarak fazlalar.
Fazlalar. Azınlığı asıl tehlike ne biliyor musun? Biz o topraklarda Anadolu kültürü diye bir şey vardı.
Evet vardı.
Onu Kürtler de tabii yok.
Köye giderdi.
Kürtler de ucundan alırdı, Türkler de alırdı, Ermenilerin torunları da alırdı. Bunlar bir kavga vardı ama harmoni içinde o kültürü sevip yaşatırlardı.
Evet.
Abi o kültür yok artık. Yani Türkiye'nin ortak değeri din değil. Kimsenin sikinde değil.
Öyle mi?
Bugüne kadar yalan. O Anadolu kültürünü herkes işte kimisi Afganlara verdi, kimisi şuraya verdi, buraya verdi, Suriyelilere şimdi yok. Yani savaş çıksa ülkeyi savunacak adam yok.
Herkes kaçar.
Ben gidip savunmam abi.
Kaçar. Hayır yani orada olsan savunursun da.
Ya savunursun da ama yani hani
Orada olsan yani savunursun.
ama söylemeye çalıştığım şeyi anladım.
Öyle deme bana.
Yani şunu söylüyorum yani seni o kadar yabancı hale getirdiler ki ülkene.
Anladım ben çok iyi anladım. Orada olsan. Öyle tabii.
Ülkenmiş gibi görmüyorsun artık.
Yani bir artık bir şey diyorum. Çalıştığım bir yer, para aldığım bir yer olarak görüyorum.
Aynen. Ya ben bir şey söyleyeyim mi sana? Almanya'da bir yere çalışsan aynı hissiyata sahip oluyorsun. Burayı görüyorsun abi. Medyanın iyice bokunu çıkardı.
Yok abi bak ben onu video yapıyorum.
Video yap çünkü şu yüzden White House'un onu yapacak şey ekibi yok. Beyaz Saray basın ofisi zaten onunla uğraşacak zamanı yok.
Şuradan paylaştım. Şimdi Beyaz Saray'ı orada bize amına koyayım yemek parası falan kitledi.
Hı.
Tamam mı? Ofis kullandık diye.
Bunlar değil mi?
Lan orada yemek yiyen adam bunun amına koyayım.
Herhalde canım. Yani bizimki mutlaka para vermiştir. Soracağım onu. Dur basın ofisine sorayım ya.
Ya bir şey soracağım ya. Siz de böyle promotion şeyler oluyor. Is it paid?
Evet, soracağım. Soracağım diyeceğim ki bunu kim yapıyor ya da gelen misafir ekip mi ödüyor onları? Çok büyük skandal olur biliyor musun biz ödüyorsak parasını.
Aynen öyle bizden. Oğlum benden duyduğunu söyleme. Sikerler bizi.
Efendim. Alo.